Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Piranha Gaming Keyboard kamerada yaklaştırayım. Gaming Pay, e, Keyboard e, inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tasarımı bu. Türkçe burada yazıyor arkadaşlar. Siz e, görebilirsiniz. Ben size böyle açıklayayım. Bağlantı U S B, bağ, kumaş kablo, tuşlar elli milyon dayanıklılığı diyor. Yani çok inandırıcı değil ancak inşallah doğrudur. on altı bit tamamı falan gösteriyor. Bu böyle göstermiş bir şekilde. Şimdi e, kutu açılışına başlayalım. E, buradan sağ olsunlar bize güzel bir yer şey yapmışlar. E, buradan açabiliyoruz. Ters koymuşlar arkadaşlar, şey olduğu için herhalde ki denemişler ilk başta, yani orada açıp bakmışlar nasıl falan diye. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar mouse'umuz bu böyle bir bezle geliyor. Bezimizi çıkarttığımız zaman e, kutumuzu bir kenara koyalım. Bu kenara koyalım. Evet arkadaşlar, bezimiz kumaş bu. E, içini açıp bakabilirsiniz. Herhalde hepsi mavi diye biliyorum. Ancak kırmızısı falan da olabilir, yani tam bilmiyorum. Böyle bir mouse arkadaşlar, böyle kabartmaları falan, böyle yayları falan da bu şekilde. Ee, şimdi e, arkadaşlar bunlar çıkabiliyor. Ee, ancak biz çıkartmayalım. E, çünkü takması çok zor oluyor. Bunlar arkadaşlar biraz kötü gözükmüş ancak e, çok fazla bir şey bekleyemeyeceksin. Çok e, pahalı olmadığı için. Tam fiyatını bilmiyorum. Kuzenim almıştı. Ben de kuzenimden direkt kutu açılışı için istedim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mekanik klavye değil. İçe biraz e, gömülüyor. Yani çok küçük bir şekilde. Size çok o hissi vermeyecek. Biraz sesi geliyor. Yani çok bir şey beklemeyeceksin arkadaşlar. Ucuz bir şey olduğu için. Bunlar çıkıyor diye biliyorum. Çıkartayım. Çalışayım. Çıkmıyor arkadaşlar. Ee, şimdi e, bunlar mekanik. Bakın arkadaşlar burada yaylamaları falan hepsini gösterebilirim size. Ee, şimdi arkadaşlar e, küçük bir inceleme videosu olduğu için sadece küçük bir şekilde anlattım size. Piranha yazısı, e, arkası böyle. Arkasında arkadaşlar böyle havaya kaldırma şeyleri var. Ee, ancak ve lakin bunların ben size çok havada durduğunu söyleyemem. Direkt kapanıyor çünkü. Bakın kapanıyor arkadaşlar. Eee... Evet arkadaşlar aslında duruyormuş çok. F iki içe çok gömülüyor. O tek sıkıntısı o. E, şimdi arkadaşlar ben size akşama doğru olduğu zaman size nasıl ışıkların yandığını göstereceğim. Videomuzu burada sonlandıralım. Hemen devamı geliyor. Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Dediğim gibi akşamleyin olduğu zaman ben size anlatacağım demiştim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar R G B de, dendi ama R G B değil tam. E, çünkü renkleri belli bir sıraya göre. Burası mavi, burası pembe. Yani gözüküyorsa inşallah kamerada. Şimdi ben size e, bazı özelliklerini bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi biraz kırmızıya doğru gidiyor.
Şimdi arkadaşlar F N e, Smart Lock tuşuna bastığımız zaman lambalar sönüyor ve biraz gözükmesi zor bir şekilde alıyor. Ancak F N e, Smart Lock dediğimiz zaman tekrar ışıkları yanıyor. Biraz kameraman yaklaştırırsa yaklaştırır biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle R G B'leri aşağı arkadaşlar bu aşağıdan yanıyor. Yani R G B dedikleri şey e, bu aşağı taraftan yanıyor. E, dediğim gibi tekrar şey e, sesini tekrar dinleteyim isterseniz size. E, böyle e, çok kaba da değil, çok ince de değil ama çok pahalı e, olmadığı için, ucuz olduğu için ben ışıklandırmalarını beğendim. Yani benden bu kadar. E, İnşallah size bilgilendirici bir video olmuştur. E, eğer videomu beğenseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz hala da abone olup bildirim tuşu açarsanız bu tür videolardan daha çok haberdar olacaksınız. Görüşürüz arkadaşlar.